Agos gazetesi yayın yönetmeni Hrant Dink, gazetesinin önünde uğradığı silahlı saldırı sonucu yaşamını yitirdi.
Özgür düşünceye, demokratik yaşamımıza kurşun sıkılmıştır.
Zanlı Samast'ın suçunu itiraf ettiğini açıkladı.
Sanığın ve onun azmettiricileri ve içinde bulunduğu grubu, ekibin yakalanmasında gayretli olanları huzurlarınıza teşekkür ediyorum.
Sevdiklerinden ayrıldı, çocuklarından ayrıldı, torunlarından ayrıldı, sizlerden ayrıldı, kucağımdan ayrıldı, ülkemden ayrılmadım sevgili. Eşim öldürülmüş. Yüz kişiyi de mahkum etseler, bana ne getirisi olacak bir sormak isterim size. Bize ne getirecek? Hepimiz görecek miyiz, özlemimizi alacak mıyız? Ama bir adalet yerine oturdu diye bir, bir, bir rahatlama, bir şey gelecek.
Ben yaşadığım sürece peşinde olacağım. Tahmin ediyorum ailenin tüm fertleri, belki de Türkiye'nin bütün vicdanlı, toplumdaki vicdanlı insanları, ki bu çok güçlü bir hamurdur Türkiye'de, Anadolu'da.
on dokuz Ocak iki bin yedi. Gazeteci Hrant Dink öldürüldü. bin dokuz yüz elli dörtte Malatya'da başlayan yaşamı, kuruluşu için yıllarca emek verdiği Agos gazetesinin önünde son buldu. İkisi tutuklu on dokuz sanığın yargılandığı Dink davası beş yıla yayılan yirmi beş duruşmayla sonuçlandı. Mahkeme cinayette örgüt saptayamadı. Tüm sanıklar silahlı terör örgütü üyeliği suçundan beraat etti. Hakiminin kararı içine sindiremediği, savcısının ısrarla örgüt vurgusu yaptığı dava Yargıtay'a gitti. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı da örgüt var dedi. Şimdi yargılamaların yeniden yapılması gündemde. Hrant Dink gençlik yıllarından itibaren sol siyasetin içindeydi. Eşi Rakel Dink'le birlikte Tuzla Çocuk Kampı'nı işlettiği yıllar sıkıntıların da ortaya çıkmaya başladığı dönem oldu. Tuzla kampı Ermeni terörist yetiştiriliyor gerekçesiyle kapatıldı. bin dokuz yüz doksan altı Agos'un kurulduğu yıl. Hrant Dink, Ermenice, Türkçe gazete ile iki toplum arasındaki kültür ve görüşlere köprü olmayı hedefledi.
Türkleri Türkiye'de uyarıyorum, Ermenileri Ermenistan'da uyarıyorum, Avrupalıları da Avrupa'da uyarıyorum. Yani benim işim bu.
iki bin dört yılında Agos gazetesinde yayınlanan bir haber tehditler döneminin başlangıcı oldu. Sabiha Gökçen mi, Hatun Sibilciyan mı haberi Agos'ta yayınlandıktan iki hafta sonra ilk uyarı askerden geldi.
Genelkurmay'dan sert bir açıklama geldi. Açıklamada böyle bir sembolü amacı ne olursa olsun tartışmaya açmak, milli bütünlüğe ve toplumsal barışa katkısı olmayan bir yaklaşımdır ifadesi yer aldı.
Hrant Dink hemen ardından beklenmedik bir davet aldı. yirmi dört Şubat iki bin dört. Hrant Dink buraya İstanbul Vali Yardımcısı Ergun Güngör'ün davetiyle gelmişti ancak Güngör'ün odasında iki tane de MİT görevlisi vardı. MİT görevlileri Dink'i Agos gazetesinde yer alan ve Sabiha Gökçen'in Ermeni yetimlerden biri olduğu iddiası taşıyan yazı ile ilgili uyarmışlardı ancak Dink hedef seçildiğini düşünmüştü. Galiba artık hedefim demişti. Neden hedef seçildiğini yıllar sonra cinayetten kısa bir süre önce on iki Ocak iki bin yedide kaleme aldığı Neden Hedef Seçildim yazısında şöyle aktaracaktı.
Haddimi bilmeliydim. Dikkatli olmalıydım. Yoksa iyi olmazdı. Hakikaten de sonrası iyi olmadı.
Agos'un önünde ya sev ya terk et, bir gece ansızın gelebiliriz sloganlarıyla gösteriler düzenlendi. Yine bu dönemde kaleme aldığı bir yazı daha da büyük tepki uyandırdı. Ermeni soykırımı iddiası üzerinde ısrarla durulmasının yarattığı sıkıntıyı ironik bir üslupla anlattığı yazı.
Türk'ten boşalacak o zehirli kanın yerini dolduracak temiz kan, Ermeni'nin Ermenistan'la kuracağı asil damarında mevcuttur.
Türk olgusunun Ermeni kimliğini ve özellikle diasporadaki Ermeni kimliğini ne kadar çok etkilediğini, biçimlendirdiğini ve olumsuz yönde biçimlendirdiğini anlatmıştım ve bir tür Ermeni kimliğini zehirlediğini belirtmiştim. Ve Ermenilere de diyorum, diyordum ki Türk'le bu kadar uğraşmayın, ona öfke duymayın, bu zehri dışınıza atın, içinizden dışınıza atın.
O yazı üzerine Hrant Dink'e üç yüz birinci maddeden Türklüğü aşağıladığı gerekçesiyle dava açıldı.
Ama eğer bir gün dahi ceza alırsam yaşamam, giderim. Öbür türlüsü şerefsizliktir. Yani beraber yaşadığınız insanlara tahkir, tezif edeceksiniz ve beraber yaşayacaksınız. Bu, bu benim karakterim değil.
Hrant Dink'e yönelik tepkiler duruşma salonunun da dışına taştı.
Türk milletini Milletine, değerlerine, anayasal kurumlarına küfretmeyi, hakaret etmeyi, aşağılamayı alışkanlık haline getirmiş bulunan Hrant Dink.
Beraber yaşadığınız farklılıkları, farklı kimlikleri eğer aşağılıyorsanız bunun adı ırkçılıktır ve dünyanın en büyük suçu budur. Burada Türk'ü aşağılamakta aynı derecede, Ermeni'yi aşağılamakta aynı derecede ırkçılıktır diye düşünüyorum. İfade özgürlüğünün, eleştirinin olmadığı ülkelerde de baktığınız zaman o zaman başka tepkiler, marjinal tepkiler görüyorsunuz. Bunlar terör olur, silahlı eylem olur, şu olur, bu olur. Akıllı demokratik ülkelerde bunların olmamasının yegane temeli, bu ülkenin en büyük silahı onun demokrasisidir.
Hrant Dink tedirgindi.
En fazla iki bin altının Şubat ayında yanılmıyorsam oğluyla ilgili gelen tehdit rutinin dışında artık çocuklarını ve aileyi aramaya başlamıştı. Kayıkta biz balık tutarız yazın onunla. Agos'u arar, oradan söylerler yüz yirmi yedi tane, yüz elli tane sana te silin der, önemli bir şey değilse. Yani bu, bu dereceye gelmiş bir şey. Ee, ama bu Arat'la ilgili gelen tehdit abimi artık son noktaya getirmişti. Ailesiyle yürürken onları iki adım önde yürütüyor veya kendi iki adım arkada yürüyor.
Ruh halimin güvercin tedirginliği. Hrant Dink'in son yazısının başlığı bu oldu.
Şu çok açık ki beni yalnızlaştırmak, zayıf ve savunmasız kılmak için çaba gösterenler kendilerince muratlarına erdiler. Daha şimdiden topluma attıkları kirli ve yanlış bilginin tesiriyle Hrant Dink'i Türklüğü aşağılayan biri olarak gören ve sayısı hiç de az olmayan bir kesim oluşturdular. Tıpkı bir güvercin gibiyim. Onun kadar sağıma soluma, önüme arkama göz takmış durumdayım. Başım onunki kadar hareketli ve anında dönecek denli de süratli. Evet, kendimi bir güvercinin ruh tedirginliği içinde görebilirim. Ama biliyorum ki bu ülkede insanlar güvercinlere dokunmaz. Güvercinler kentin ta içlerinde, insan kalabalıklarında dahi yaşamlarını sürdürürler. Evet, biraz ürkekçe ama bir o kadar da özgürce.
Hrant Dink cinayetin azmettiricisi Yasin Hayal ve tetikçi Ogün Samast, Trabzon'un Pelitli beldesinde yaşıyorlardı. Durum böyle olunca cinayetten sonra gözler kent merkezine oldukça yakın havalimanının hemen karşısındaki bu küçük beldeye çevrildi. Kısa süre sonra anlaşıldı ki burası sadece bazı emniyet yetkililerinin söylediği gibi milliyetçi duyguları yüksek gençleri barındırmıyordu. Aynı zamanda burada bu karanlık cinayetin önemli şifreleri de vardı. İşte bu yüzden cinayetten önce bu beldede neler yaşandı, bunları aydınlatmak büyük önem taşıyordu. Hrant Dink suikastı öncesinde Trabzon'da dikkat çeken olaylar oldu. on beş yaşında bir gencin işlediği Rahip Santoro cinayeti bunlardan biriydi.
iki bin altı iki bin yedi e, Trabzon'u e, gerçekten bakılması gereken, tartışılması gereken bir Trabzon. Hatırlayalım, e, o dönemde linç girişimleri e, söz gelimi oluyordu. E, daha sonra e, Santoro cinayeti olmuştu. E, Santa Maria Kilisesi papazı öldürülmüştü. Arkasından Hrant Dink cinayeti oldu. Ve o dönemde birçok Trabzon'da irili ufaklı olay e, hatırlıyorum ben. O dönemin Trabzon'unda bu olayların birbirinden bağımsız ayrı olduğunu düşünmüyorum. Burayı kullanan birçok hem iç hem dış yapı var. Onlar kendilerine burada bazı kullanabilecekleri ya da yönlendirebilecekleri bazı yapılar, insanlar bulabilirler.
Gazeteci Ahmet Şefik Molla Mehmetoğlu'nun dikkat çektiği yapıda öne çıkan bir isim var. Erhan Tuncel. Erhan Tuncel ile Yasin Hayal'in yollarının kesiştiği günler yakın tarihe geçecek olayları da belirledi.
Nizami Alem Ocakları o zamanki adıyla, sonra Alperen Ocakları oldu. O zamanki adı. Orada zaten oraya da şeyin vasıtasıyla gitti. Erhan Tuncel aracılığıyla oraya da gitti. Yani Erhan Tuncel'den tanıştıktan sonra Yasin'in bütün hayatı değişti.
Yasin bizim çocukluk arkadaşımız yani aynı mahallede büyüyüp büyüdüğümüz bir arkadaşımız. Erhan Tuncer'i tanıdıktan sonra yani ortamdan koptu zaten bir an. Tanıyamaz hale geldik arkadaşımızı.
Tuncel Hayal ikilisinin ilk eylemi Trabzon'daki McDonald's'ı bombalamak oldu. Tuncel bombayı hazırladı, Hayal yerleştirdi. Altı kişi yaralandı. Yasin Hayal'in babası karakolda karşılaştığı iyi muamele nedeniyle şaşkındı.
Beni aldıkları akşam gittim, işte emniyette oturuyoruz. O arada sivil kıyafetli bir adam geldi. İnce uzun boylu.
Gelince tabii hep ayağa kalktılar. Ben de kalktım. İşte Tokola işte Yasin Hayal'ın babası Bahattin Hayal dedi. Memnun oldum. Yani çok benden böyle bir, hani bir e, bomba atan, bir e, suç işleyen insanın babası değil de çok daha üst düzey bir insan gibi karşıladı beni. Hani ben oraya ifade vermeye gitmiş bir insanım. Beyefendi rahat etti. Çay söylediniz mi? İşte e, yemek gelsin gibi.
O dönem Trabzon Emniyet Müdürü olan.
E, o dönem Trabzon Emniyet Müdürü. Üç gün sonra çağırıyorlar, gidiyoruz. Ee, ben gittim. Yahya Öztürk, Emniyet Müdürlüğü, Terörle Mücadele Şube Müdür Yardımcısı. Alıyor beni bir odaya. Tek başına bir odaya. Bana anlatıyor işte, çıkarttı cebinden Kur'an-ı Kerim'i çıkarttı. Biz dedi bu Kur'an-ı Kerim'le dedi bizim şeyimiz, rehberimiz budur dedi. Biz öyle bir rapor hazırlarız ki dedi, Yasin kısa zamanda çıkar. Cezaevinden çıkar dedi. Dedim ben Yasin'in nerede olduğunu bilsem şu anda dedi, seninle beraber gider alırım dedim. Ve size dedim bir ipucu bulursam size sizi de ararım. Ve ben dedim ki Yasin öldü dedim. Benim için Yasin öldü dedim. Yani bir terör şeyine, olayına karıştığı zaman dedim bu öldü, benim için öldü. Yok dedi, Yasin bundan sonra yaşayacak. Yasin gibilere ülkenin ihtiyacı var.
Erhan Tuncel McDonald's bombalamasından iki hafta sonra emniyet bünyesine alındı. Yardımcı istihbarat elemanı yapıldı. Tuncel'in ilk görevi McDonald's'ı bombalaması için azmettirdiği Yasin Hayal'i ve arkadaşlarını izlemekti. Yasin Hayal ve arkadaş grubu jandarmanın da yakın takibindeydi. Jandarma muhbiri Coşkun İyici, Yasin Hayal'in eniştesiydi.
Baktım silah arıyor. Yani Yasin, ya Yasin sen silah ne yapacaksın dedim. Sen aklı başında adamsın öyle simit satan adam silahla ne iş olur ki? Yani ne yapacaksın silah? Ya abi dedi üç yüz lira param var. İşte dedi bununla dedi bir silah almayı, silah temin et, etmeyi düşünüyorum. O güne kadar hiç adını duymadım. Fırat Hrant Dink. Yasin bu kim dedim. Ya dedi bu dedi İstanbul'da dedi Ermeni dedi bir gazeteci dedi. Dedim ya Ermeni gazeteci, gazeteci Agos. Senden ne işi var? Ya dedi bu dedi Türklüğü dedi çok aşağılıyor dedi. Türkler hakkında dedi çok ileri geri şeyler konuşuyor dedi. Yasin Hayal devlet değilsin. Bu devlet var, polis var, jandarma var, bir sürü şeyler var öyle ya. Yani bir şekilde Yasin Hayal'ın kafasına bunu sokmuştular. Olayın tabi mahiyetini ben anlayınca baktığım olay büyük. Büyük yani. Bu olayda Yasin'de bunun resmi var. Ee, <laughs> iş yerinin şeyler, şeyleri var, adresleri var. Yani evinin adresi var. Bir sürü şey var.
İyice temasta oldu, jandarma Astsubay Okan Şimşek ve uzman çavuş Veysel Şahin'e durumu anlattı.
Temmuz iki bin altı idi yanılmıyorsam. İlk bilgiler olduğu zaman. Anlatırken ama dedim bak bunu şifayen dinlemeyin dedim. Benim anlattıklarım not alın dedim. Kendi başladı bu sefer not almaya. Okan Şimşek yazıyordu. Veysel Şahin yan tarafta dinliyordu. Okan Şimşek yazıyordu. Bunlara ben e, olayı anlattım. Tamamen şey yaptık. Ama e, gel gör ki sonuçta olayı engelleyemedik. Olay oldu. <laughs> Bir sefer söylediğimde böyle durdular. Ya, olabilir dediler. Yasin biraz deli dolu dediler. Ama biz Yasin'i yine kontrol altına alalım. Yani Yasin'i takip ediyordular. Hüseyin Başçavuş vardı o zaman. Öyle isim öyle kaldı aklımda. Hüseyin Başçavuş diyordu. Gözetim altında diyordu. Yani Yasin yapmaz bu işi. Yapacak şey değil. Buradan İstanbul nereye, buran nereye gibisinden konuştu. Sen rahat ol diyordu.
Erhan Tuncel de eş zamanlı olarak Hrant Dink suikastinin hazırlıklarından emniyet birimlerini haberdar etti. İhbarlar cinayetten yaklaşık bir yıl önce geldi.
iki bin altının Şubat on yedisinde e, o zamanki e, Trabzon Emniyet görevlileri Hrant'ın öldürüleceğine ilişkin bir yazıyı Emniyet Genel Müdürlüğü'ne ve e, İstanbul Emniyetine bildirmişler. Hrant'ın öldürüleceğine ilişkin bu bilgi Trabzon'da Sağır Sultan tarafından biliniyor. Yani bu çok önemli bir bilgi değil. Önemli olan şudur. Hrant'ın ne zaman ve kimin tarafından öldürüleceğine ilişkin bilgi.
Yasin Hayal bir süre sonra Hrant Dink suikastı için on sekiz yaşından küçük tetikçi arayışına girdi. on yedi yaşındaki Ogün Samast bulundu. Gazeteci Nedim Şener'e göre muhbir Erhan Tuncel de polis de tetikçiyi biliyordu.
Ogün Samast'ı söylediğimi Erhan Tuncel de söylüyor. Yani ben polislere bunu söyledim, Mehmet Ayhan'a da söyledim, diğer polislere de söyledim diye açık açık söylüyor. Raporlara geçmiyorlar. Yasin Hayal bundan vazgeçiyor. Çünkü on sekiz yaşını geçmiş o tarihte. Onun için on yedi yaşında on sekizden küçük çocuk arıyor. Ve şey buluyor, Engin Yılmaz'ı buluyor, o olmuyor, Zeynel Abidin Yavuz'u buluyor, o olmuyor. Bu sefer Ogün Samast'ta. Neden? İşte daha önceki prova olumlu sonuç verdiği için. Hangi prova? Rahip Santoro cinayeti. Rahip Santoro cinayetini işleyen çocuk on beş yaşındaydı.
Emniyetin de bu olayı bildiğini, önceden bildiğini biliyoruz. Nasıl biliyoruz? Çünkü Ogün Samast'ı İstanbul'da garajda karşılayan arkadaşları olduğunu söylüyor. Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Dairesi. Oysa Ogün Samast arkadaşlarının kendisini garajda karşıladıklarını söylemiyor. Hiçbir yerde. Yani emniyette de söylemiyor, savcılıkta da söylemiyor. O gün beraber oldukları arkadaşlarının alınan ifadelerinde de O günü garajda karşıladıkları şeklinde bir ifade yok. E öyleyse Emniyet İstihbarat Daire Müdürlüğü e, o günün garajda arkadaşları tarafından karşılandığını İstanbul Özel Yetkili Cumhuriyet Savcılığına ve e, mahkemeye yazabiliyor ise bunu biliyorlar demektir.
Biz hepimiz bu utancı duyuyoruz.